Arkadaşlar Belinda sonunda oyun parkına kavuştu.
Anne bu ne? Anne bu ne?
Bakalım. Belinda gel gel top havuzuna girelim gel. Bak bak şuraya girecek. Gel oraya girecektik seninle hadi. Gel koş. Aşkım sen bunu tut. Ben ilk bununla şey yapayım. Gel Belinda. Koş hadi. Koş koş koş. Hangisini istiyorsun? Hangisine? Belinda buraya çıkalım mı? Gel bakalım Belinda çıkabilecek mi arkadaşlar? Bakıyoruz. Bakalım çıkabilecek mi? Çıkabiliyor musun Belinda?
Anne gidiyor.
Belinda'ya top atacağım şimdi. Aa! <laughs> Şöyle. Evet çok güzel. Belinda bak top geliyor. Yakala. Yakala. Top atıyorum arkadaşlar Belinda'ya. Belinda gel gel. Hangisine? Hadi buna çık. Koş koş hızlı hızlı çık. Koş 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 koş. Ben de geleyim mi?
Gel.
Geliyorum. Ay Belinda çok korkuyorum Belinda. Belinda kim daha önce çıkacak? Gel. <laughs> Belinda. <laughs> Arkadaşlar ikimiz de yuvarlandık. Gel hadi tekrar deneyelim gel. Belinda gel. Ben çıkacağım. Seni çekeceğim tamam mı? Gel. Gel Belinda.
Abla.
Arkadaşlar Belinda düştü şu anda. Belinda oraya mı gideceksin? Hadi.
Ana abi ya.
Top parkına gidelim hadi. Zıpla atla atla atla. Özlemişsindir atla.
Erkek.
Bir, iki, üç, hop. <laughs> Anneciğim buraya gelsen orada top çok az. Gel gel. Buraya gel.
Ha.
Gel hadi.
Yapma.
Hadi bakalım. Buraya gel. Buraya gel. Çık buraya. Ay. Çık hadi. Bir, iki, üç atla. Hadi çık. Bir, iki, üç atla.
İş.
<laughs> Süpersin annem, süpersin. <laughs> Bak sen niye çıkamadın oraya? Çıksan çok güzeldi ama orası.
Araba.
Çıkmayacak mısın? Arkadaşlar biz diğer hemen diğerine geçelim.
İki, üç, altı, üç.
Hemen parkurda tekrardan video çekeceğim, atacağım arkadaşlar. Görüşürüz.